Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Endless Nightmare Part 1 oynuyoruz ama ben Part 1 değil, sadece bir tane çekeceğim. Başka çekmeyeceğim. Öylesine eğlencesine oynuyorum. Oyunu bitirmeye çalışmayacağım yani. Bitirebilirsem bitirmeye yaparım yani. Hemen başlayalım arkadaşlar oyuna, start game deyip. Buraya geçeceğim. Bakalım. Bir tane köpeğimiz var. Başka ne var? Tamam. Şuraya girebiliyoruz galiba. Evet, birisi falan gelirse diye, tamam. O korkunç karı gelirse. Bir tane karı var. Bir el oynadım. Başka oynamadım. Bitirmedim zaten, direkt öldüm. Bakayım başka ne yapabiliriz. Buradan izleyemiyorum. Arkadaşlar daha yeni oynuyordum. Reklam çıktı. Dedi iki tane ilaç verdim sana dedi. Ben de tamam dedim, yani sıkıntı yok dedim. Yanlışlıkla oldu galiba. Şurada bir tane ceketimiz var. Neyse, hızlı bitirmek istiyorum. Veya hızlı oynamak istiyorum. Kesin bir şey çıkacak. Korkuyorum o yüzden bir şey çıkacak diye. Bu ne? Score K Hole. Bu ne lan? Açılsana. Açılmıyor burası. Kapılar açılıp açılıp kapanıyor. Abi korkunç korkunç sesler geliyor, yemin ederim. Akşamleyin zaten sahura da ben iniyorum. Buraya hiç gitmeyeceğim. Abi köpek, senden korktum. Aha, bebek var orada, kesin bir şey olacak orada. 11. yaş. Abi kapı açılıp açılıp kapanıyor ya. Korktum ondan bak. Tester battery. Tamam. Başka ne varmış bakalım. Bardak var. Ses çıkarmak için galiba, evet. Tamam. Tamam, ses çıkartacağız. Bunun içine gireceğiz bence. Atacağız, gireceğiz. Atacağız, gireceğiz hemen. Bakalım. Bekleyelim. Abi köpeğimiz olmasa çok güzel olurdu. Köpek korkutuyor beni. Arkadaşlar gelmedi. Gördüğünüz gibi. Burada bebek var. Newspaper parçası diyor burada da. Gazete parçası. Abi çok korkunç sesler, çok korkunç. Vallahi çok korkunç. Abi korktum, yemin ederim. O telefon sesinden korktum. Bekle, saklanacak bir yer var mı? Girelim hemen. Yine bir tane şey buldum. Ha, varmış tamam. Atacağız yine. Kapı açıldı. Kendi kendine açıldı. Altımı işeyeceğim. Ya bu kapı kapan. Abi beni köpek korkutuyor. Telefon çalıyor.
Abi bir yerden bir ses geliyor ama. Abi ses çok korkunç, yemin ederim. Abi Batgeç neydi ya? Alalım şunu, yine fırlatacağız galiba, evet. Abi köpek korkutuyorsun beni. O karı geldi zannediyorum. Neyse bakalım etrafa birazcık daha. Burada bir şey vardı. Bunu diyor hook lazım diyor. Hook'un anlama geldiğini unuttum. Kapı açılıp açılıp kapanıyor, korkuyorum. Burasıymış. Buraya gireceğim. İnşallah. Abi cidden korkutucu ya. Bak. Oğlum korkutma beni, çek git ya. Ses yapacağız galiba böyle. Gelmedi. Tamam gelmedi. Sıkıntı yok o zaman. Bu ne? Bu da kağıt parçası galiba. Abi kağıt parçasını ben ne yapayım? İngilizcem o kadar iyi değil ki. Abi çok korkunç şu kırmızı yer ya. Bunu da run lazımmış. Abi köpek git başımdan git. Burası kapalıydı. Burada kapı açılıp açılıp kapanıyordu. Köpek git, girme girme içeri girmiyor hele hele. Bu ne? Tamam. Bu ne? Ses yapma aleti. Abi bir şey geliyor.
Aha garı. Aha vallahi garı. Garı bacım, nasılsın bacım? Onu. Abi tüylerim diken diken oldu. Bacım. Selamünaleyküm. Bacım. Kaç. Run. Kaç. La gir. Köpek git, beni ele vereceksin köpek. Ha geliyor. Vallahi geliyor. Aha burada. Aha burada. Tövbe bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Görmüyor. Kör. Kör. Golsuz kör. Kör. Bunun çıkıp arkasından bıçaklamalı değil miyim? Allahu Ekber. Ay bıçaklıyor beni, bıçaklıyor. Tipe bak. Bak bulamadın diyor. Korktun sen diyor. Dur göstereyim ha. Hiçbir şey almadan direkt gideceğim, yanına gideceğim. Yukarı katta dur göstereyim ben sana. 2-3 tane anahtar topladım. Anahtar hiç karışmayacağım. Baksana baba şuna. Korkunç değil. Bak. Ama bir anda çıktı karşıma. Bir anda çıkınca korkarım normal olarak. Ama bak böyle yaptı bana. Şimdi korkmam tabi. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Başaramadık zaten, gördüğünüz gibi seri haline getireceğim demedim zaten. Öleceğiz zaten bir tane daha yaparsak. Gördüğünüz gibi sol tarafta kırmızı barlar yanıyor. Görüşürüz.